Neler söyleyeceksiniz? Bugünkü Yağmur Hanım'ın performansını nasıl buldunuz Barış Bey?
Vallahi çok beğendim. Onu e, Dilan dışında bir şeylerde görmek gurur vericiydi.
Hı hı.
Hepsi çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Sevenleriniz de buradaydı. Ben tekrardan size dönmek istiyorum.
Evet, çok mutluyum.
Diziye dönmek istiyorum daha doğrusu. Yeni katılan karakterler de oldu. Mert Bey de katıldı. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Herkes için hayırlısı olsun.
Hı hı.
Dediğim gibi e, üçüncü sezonumuz çok farklı.
Hı hı.
Çok daha değişik.
Hı hı.
Kan çiçekleri bizi bekliyor ama biz keyif alıyoruz.
Yeni bir atmosfer.
Evet.
Evet, yeni bir atmosfer. Barış Bey'in yeni imajını nasıl buldunuz?
Yakışıyor.
<laughs> Kendisi de eşiyle beraber sizi seyretmeye geldi.
Yakıştı yani. Evet, sağ olsunlar.
Barış Bey, siz neler söyleyeceksiniz tekrardan yeni sezonla ilgili?
E, davet etti, bize icabet ettik.
Hı hı.
İyi ki geldiniz.
Sağ olsun.
Çok mutluyum. Gerçekten anlatamıyorum yani bu mutluluğu.
Hı hı.
Çünkü benim için ilk bu da.
Hı hı.
Hiçbir zaman unutamayacağım bir gün olacak. En sevdiğim insanlar da burada. Daha ne olsun.
Peki sizin hızlı yükselişinizin sırrı nedir sizce?
Soy ismi.
Bence <laughs>
<laughs> Çok iyisiniz gerçekten.
gerçeklik.
Hı hı.
Yani gerçek hisler.
Hı hı.
Tamamen gerçeklik diye düşünüyorum. Bilmiyorum, çok da emek veriyorum tabii onun dışında.
Aklıma Murat Boz'un videosu geldi. Diyor niye telefondan okuyorsun?
Yok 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 yok.
<laughs> Soruları ezber, ezber yapmadım.
<laughs> Yok, ezber yaptım zaten de ekstra sorular olduğu için oradan bakıyorum.
Şaka yapıyorum.
Estağfurullah.
Çok emek veriyorum yani onun dışında.
Hı hı.
Gerçekten e, işime olan saygım, aşkım benim için sonsuz.
Hı hı.
E, öyle olunca da güzel gidiyor her şey.
Hı hı.
Çok mutluyum. Umarım her şey daha iyi olur.
Siz de, siz de bir müzikalde görecek miyiz? Bir sahnede görecek miyiz?